Merhaba, bugün asit baz deneyini yapacağız. Asit baz deneyimizde kullanacağımız malzemeler sodyum hidroksit çözeltisi, hidroklorik asit çözeltisi ve ayraç olarak da kullanacağımız fenolftalein. Peki fenolftalein ne için kullanılır Nursena?
pH'i 8 ile 10 arasındaki çözeltilerde pembe rengi verir.
Asit baz ayracıdır değil mi?
Asitlerde evet.
Asit baz ayracıdır. Asitte renk veriyor mu?
Hayır.
Ama bazlarda pembe renk veriyor.
Pembe renk verir.
Evet, deneyimizde kullanacağımız malzemelerden büret, beher, cam numuneyi koymamız için ve destek kullanacağız. Deneyimiz için kullanacağımız malzemeleri önceden hazırladık asit çözeltimizi. Titrasyon işlemi düzeni bu. Titrasyon işlemi nedir Ezgi?
Şimdi titrasyon, bizim yapacağımız titrasyon deneyinde derişimi bilinen asit çözeltisiyle derişimi bilinmeyen bazı titrasyon deneyine yani tepkimeye sokacağız.
Evet. Evet, asitin derişimini biliyoruz, hacmini de biliyoruz.
Ve bu sayede
Sodyum hidroksitin derişimini bilmiyoruz, hacmini de bilmiyoruz. Bu deneyde sodyum hidroksitin ne yapacağız?
evet, tepkimeye sokacağız ve evet.
Hacmini bulacağız. Evet. Peki, bu arada deneye başlamadan önce deney tepkimemizi yazabilir miyiz Nursena? Evet, sodyum hidroksit asitle tepkimeye girecek ve tuz, su oluşacak. Çok güzel. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi deneyimize başlayabiliriz. Öncelikle sodyum hidroksiti ekleyelim.
Tamam.
Kaçak olursa aşağıdan kapatırız.
Tamam.
Ben takip ediyorum. Tamam. Evet, çok güzel. Yeterli. Teşekkür ederim. Evet. Şimdi baz çözeltimizi bürete ekledik. Asit çözeltimizi altına koyuyoruz. Ve biraz da birkaç damla ne damlatacağız? Fenolftalein damlatıyoruz. Evet. Yeterli olacaktır. Tamam, şimdi titrasyon işlemimize başlayabiliriz. Titrasyon işlemi gayet yavaş bir şekilde, biraz zaman alabilir.
Evet.
Ne yapıyoruz? Sol elimizde musluğu tutuyoruz. Sağ elimizde de yavaş yavaş karıştırıyoruz.
Karıştırıyoruz.
Evet. Musluğu çok yavaş açalım Ezgi. Ben pembeleşince yavaş yavaş, çok güzel. Devam et. Yavaş yavaş. Aha. Biraz daha açabiliriz. Pembe renk oluşana kadar. Yavaş yavaş. Evet, pembe renk oluşmaya başladı. Yavaş yavaş yapalım onu. Çünkü tam pembeleşecek ve renk kaybolduğunda deneyi bitireceğiz. Evet. Çok güzel. Evet, renk kaybolmaya başladı mı pembeden sonra? Çok güzel rengimiz oluştu.
Yavaş yavaş. Hı hı.
Çok güzel. Hı hı.
Çok güzel, devam et. Evet.
Kayboldu.
Kaybolmaya başladı renk. Bu noktada bitirelim.
Tamam.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Burada şuraya dikkat edersek artık sodyum hidroksitimizin hacmi belli. Şimdi burada denklemimiz M1V1 eşittir M2V2. Hidroklorik asitin derişimini biliyoruz. MHCl. Hacmini biliyoruz. Ne kadar kullandığımızı biliyoruz. Deneyimizde, titrasyon deneyimizde sodyum hidroksitin hacmini bulduk. Derişimini bilmiyoruz. Ve bu denklem sonrasında sodyum hidroksitin derişimini bulacağız. Deneyimiz bu kadar. Teşekkür ederiz.